Herkese selam arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. İbrahim Çelikkol'un rol aldığı Bir Zamanlar Çukurova dizisinin yeni sezonu bu akşam başlıyor. Bu akşam yeni sezonun ilk bölümü yayınlanacak ATV ekranlarında. Dizinin başrol oyuncuları Hilal Altınbilek ve İbrahim Çelikkol'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. İbrahim Çelikkol'a dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum arkadaşlar. İbrahim Çelikkol ile ilgili her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik de benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.